12. sınıf kazanım kavrama testi 10'u çözeceğiz. Çembersel hareket. Birinci soru. Şekilde gösterildiği gibi dünyadan Ay'a düz bir çizgi çizilip bu çizgi üzerinde herhangi bir yere cisim yerleştirilmiş. Buralarda bir yere bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre bu cisme Dünya ve Ay tarafından uygulanan çekim kuvvetlerinin bileşkesi nerede sıfır olur? Kütle çekim kuvveti G çarpı sabit sayıdır G, evrensel çekim sabiti. Kütlelerin çarpımı uzaklığın karesiyle doğru orantılıdır. Şimdi şöyle akıl yürütebiliriz. X cismini Dünya ve Ay'ın tam orta noktasına yerleştirirsek Dünyanın kütlesi Ay'ın kütlesinden büyük olduğundan Dünyanın X'e uyguladığı çekim kuvveti Ay'ın dünya cismi X cismine uyguladığı çekim kuvvetinden büyük olur. O zaman bu kuvvetlerin eşit olabilmesi için büyük olan kütleden daha uzakta olmalı. Yani dünyadan daha uzak olmalı, Ay'a daha yakın olmalı. O da X cismini biraz daha orta noktadan sağa doğru çekersek mümkündür. Nerede sıfır olabilir demiş bileşke. O zaman dünya ile Ay arasında Ay'a dünyadan daha yakın olmalı. İkinci soru şöyle. M kütleli bir gezegenin çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan uydunun kütlesi M'dir. Yörüngemizi çizdik. Gezegen burada M kütlesi. Şurada yarıçap olsun. Burada da küçük M kütlesi varmış. Evrensel çekim sabitini bilen, yani G'yi biliyormuş. Evrensel çekim sabitini bilen NASA'daki bilim insanlarının gezegenin kütlesini hesaplayabilmesi için uyduya ait niceliklerden hangisini bilmesi yeterlidir? Büyük M istiyor arkadaşlar. Şuradaki cismi kütlesini istiyor. Burada şunu diyebilmeliyiz. Çembersel yörüngede belli bir hızla dolaşıyorsa bu, buradaki uyduya uygulanan çekim kuvveti uydunun merkezcil kuvvetine eşit olmalıdır. G çarpı M küçük m bölü R kare evrensel çekim kuvveti uydunun merkezcil kuvvetine eşit olmalı. Uydunun merkezcil kuvveti ise mv kare bölü R'dir. Buradaki R'ler sadeleşir. Şöyle silelim o zaman burayı. Şimdi buradan M kütlesi de sadeleşir. Biz burada kimi bulmak istiyoruz?
Büyük M'yi bulmak istiyoruz. G zaten biliniyor. O zaman biz R'yi bulursak, V'yi bulursak o zaman M kütlesini buluruz. Şimdi bunlardan hangisinin bilinmesi gerekir? Mesela şıklara baktığımızda, öncüllere baktığımızda V hızı yok. Ama neler var? Periyot ve yörünge yarıçapından faydalanabilirim. Buna 1 diyeyim. Şuna 2 diyeyim. Buradaki 2 pi r'lik yolu V çarpı T sürede alır. Uydu 2 pi r'lik yolu VT'den alır. O zaman ben periyodu yani T'yi bilirsem, yörünge yarıçapını bilirsem V'yi bulmuş olurum. V'yi de bulursam yerine koyar birinci denklemde M'yi bulurum. Demek ki buradaki uydunun kütlesinin bir önemi yok. Zaten sadeleşecek. Periyodu bilmeliyim. Yörünge yarıçapını bilmeliyim. O zaman buradaki M dediğimiz kütleyi bulabilirim. Cevap 1 ve 3. Üçüncü soru, dünya yüzeyindeki 2 kilogram kütleli cisim, kütlesi ve yarıçapı dünyanın 2 katı olan bir gezegenin yüzeyine götürülmüş. Dünya bir kütlesi verilmiş. Yüzeyinde 2 kilogramlık bir cisim varmış. Bu cisim kütlesi ve yarıçapı, mesela bunun yarıçapına R diyelim, kütlesine M diyelim. Kütlesi ve yarıçapı dünyanın 2 katı olan bir yüzeye götürülmüş. Yine 2 kilogramdır. Kütle değişmez çünkü. Buna göre yargılardan hangileri gerçekleşir? 1. Kütle aynı ölçülür. Maddenin değişmeyen miktarına kütle denir ve aynı ölçülür. Ağırlık daha fazla ölçülür. Şimdi ağırlığı bulabilmemiz için yer çekim ivmesini bulabilmemiz lazım. Yer çekim ivmesi de G eşittir evrensel çekim sabiti. Buradaki gezegenin kütlesi bölü gezegenin yarıçapının karesidir. O zaman biz şuraya mesela şöyle diyelim. Şuraya biz G dersek buraya kaç G deriz? Diğerine kaç G deriz? Kütle 2 katına çıkmış. Şöyle G üssü diyeyim. Kütle 2 katına çıkmış. Yarıçapın karesi 4R kare. O zaman burası G bölü 2 olur. Görüldüğü gibi birinci gezegende yerçekim ivmesi G ise ikinci gezegendeki yerçekim ivmesi G bölü 2'dir. Ağırlığı nasıl bulacağız? Yerçekim ivmesi ile kütleyi çarpacağız. Yerçekim ivmesi yarıya indiği için birincide 2 kilogram çarpı G idi. Diğerinde 2 kilogram çarpı G bölü 2. O zaman birincinin ağırlığı G ise ikincinin ağırlığı G bölü 2. Demek ki kütle Daha küçük bir değerde ölçülmüş. Daha fazla ölçülmez. Cisme etki eden yer çekim ivmesi azalır demiş. Evet. G bölü 2'ye G oldu. Yer çekim ivmesi görüldüğü gibi azaldı. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru. M ve 4M kütleli uydular M kütleli gezegenin etrafında R ve 4R yarıçaplı yörüngelerde dolanmaktadır. Uyduların hareketiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bu uyduların hızlarını nasıl buluyorduk? Uydulara etki eden çekim kuvveti, evrensel çekim kuvveti, uydunun merkezcil kuvvetine eşit oluyordu. Biz oradan uydunun hızını bulabiliyorduk. Şimdi o eşitliği bir daha yazayım buraya. Mesela şuradaki gezegenin şu uyduya uyguladığı çekim kuvvetini bulalım. M çarpı büyük gezegen, küçük gezegen, uzaklığın karesi, merkezcil kuvvete eşit olsun. Uyduya etki eden merkezcil olduğu için uydunun kütlesi V kare bölü R. Buradaki R'lerden biri sadeleşir. Şunu buradan R kalır. O zaman biz şöyle diyelim. Şurada R kaldı. Uydunun kütlesi de gitti. O zaman hız dediğimiz G, M bölü R'nin karekökü bize hızı vermeli. Aslında iki uydu içinde, buradaki bağıntıya dikkat edin. İki uydu içinde geçerli. O zaman uydunun kütlesi uydunun hızına bağlı değilmiş. Uydunun hızı uydunun kütlesine bağlı değilmiş. Hangi gezegen etrafında dolaşıyorsa onun kütlesine bağlı. Ve 1 bölü R'nin kareköküyle orantılıymış. Mesela M kütleli için 1 bölü R diyelim. Bunun karekökü tabi. Diğeri için 1 bölü 4R. O zaman biz buna V dersek burası V bölü 2 bulunur. Şunu yazalım yerine. Buna V dedik. Uzaklık 4 katına çıktığı için kareköküyle ters orantılı olduğundan buna V bölü 2 diyeceğiz. Şimdi M kütleli uydunun hızı 4M kütleli uydunun hızının 2 katıymış. Uyduların hareketiyle ilgili ne söylenebilir demiş. Periyotlarını da bulabiliriz. R yarıçaplı yörüngede V hızıyla T1 sürede bulunsun. Diğeri ise 2pi 4R'lik yarıçapta V bölü 2 çarpı T2 olsun. O zaman biz buradaki T1'e 2 ile orantılı diyoruz.
Buradaki 2 karşı tarafa çarpım olarak atarsak buradaki T2'ye ise 16 ile orantılı diyoruz. Demek ki T1'in periyodu 2 ise T2'nin 16 ile orantılı. Bu hangi seçenekte var bakalım. Her iki uydunun periyodu eşittir, yanlış. 4M kütleli uydunun periyodu 16 ise M kütleli uydunun periyodu 2 saattir. Evet, B seçeneğinde bu mevcut. Bunu bir başka yolla nasıl çözebiliriz? İkinci çözümü de yapayım. Şunu sileyim. Bir de R küp bölü T kare bağıntısı var. Mesela R küp bölü T1'in karesi. Ben birinci yolu genelde birinci çözümü uzun yöntemle yaparım. İkincisini de pratik olarak yapayım. Diğeri 4R'nin küpü 64 tane R küp bölü T2'nin karesi. Bunları oranlarsak T1 bölü T2'nin karesi 1 bölü 64 olduğundan bunların karekökü 1 bölü 8. Yani 1'e 8 olmalı. Bu da neyi gösteriyor? Yani birincisi buradaki T2 dediğimiz 8 ile orantılıysa, yani şuradaki 4M 8 ile orantılıysa dönüş süresi olarak M de 1 ile orantılı olmalı. Yani 2'ye 16 da diyebiliriz. B seçeneğinde görüldüğü gibi 2'ye 16 da diyebiliriz. Beşinci soru. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Bunun nedeni olaylardan hangileriyle açıklanabilir? Şöyle çizelim. Bu daha çok coğrafya sorusudur. Fizik aslında müfredatında bu tip sorulara pek rastlanmaz. Ama bakanlık bunu koymuş. Burada dünya olsun, burada ay olsun. Yani aslında bilgi sorusu direkt. Biz şunu biliyoruz. Dünya kendi ekseni etrafında bir günde dolaşır. Ay ise kendi ekseni etrafında bir ayda dolaştığında, bir de dünya etrafında dolaştığında bu dünya etrafındaki dolaşması da bir aya denk gelir. Yani ay kendi ekseni etrafındaki periyodu bir ayken dünya etrafındaki periyodu da bir ay. Bu sebepten ötürü ayın hep aynı yüzünü görürüz. Şıklara bakalım. Ayın kendi ekseni etrafındaki açısal sürati ile dünya etrafındaki açısal sürati. Periyotlar aynı ise açısal süratler eşittir. Yani kendi etrafındaki dönüş süresiyle dünya etrafındaki dönüş süresi aynı olduğundan bunların açısal süratleri aynıdır.
2. Ayın kendi ekseni etrafında dönüş süresiyle dünyanın ekseni etrafında dönüş süresi de aynıdır. Bir aydır dedik hatta. 3. Ayın dünya etrafındaki açısal sürati dünyanın kendi etrafındaki açısal süratine eşit değildir. Ay kendi etrafında bir ayda dolandığında dünya kendi etrafında bir günde dolaşır. Periyotları eşit olmadığından bunların açısal süratleri de eşit değildir. Altıncı soruya geldik. Bir gök cismi K ve L olarak kodlanan iki gezegen arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şu noktaya koyulan gök cismine X diyelim. Dengede olduğuna göre K gezegeninin buna uyguladığı kuvvetin büyüklüğü L gezegeninin buna uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne eşittir. Bu kuvvet büyüklüklerini eşitleyelim ve oradan bir şeyler çıkarmaya çalışalım. K gezegeninin X'e uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kütleleri çarpacağız. Uzaklığın karesine böleceğiz. Yine L gezegenin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kütleleri çarpacağız. Uzaklığın karesine böleceğiz. Burada dikkat edin, X'in kütlesi, gezegenin kütlesi sadeleşti. D kareler sadeleşti, G'ler sadeleşti. MK eşittir ML bölü 4'tür. Yani burada L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyüktür. Buna göre hangileri doğrudur? Bir gök cisminin kütlesi daha büyük olsaydı denge durumu gerçekleşmezdi. Gök cisminin kütlesi daha büyük olsa da sadeleşeceğinden dolayı denge durumu gerçekleşirdi. Bir yanlış. K gezegeninin kütlesi L gezegeninin kütlesinden küçüktür. Evet, şurada belirttik. Daha küçük. Gezegenlerin gök cismine uyguladıkları kuvvetler eşittir. Evet, bu çeldiricili bir soru. Kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Kuvvetler eşit değildir. Onun için cevap B seçeneği. Yedinci soruya geldik. Bir gezegen etrafında dolanan uydunun yörüngesi şekildeki gibidir. Uydunun gezegene en yakın olduğu nokta K, en uzak olduğu nokta L'dir. K, L, M noktalarındayken uydu ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi dışarıdan bir etki olmadığından dolayı bu uydu bu yörüngede dolaşırken toplam enerjisi hiçbir zaman değişmez. Uydu şu K noktasına vardığında uyduya uygulanan çekim kuvveti daha büyük olduğunda o zaman uydunun hızı da daha büyük olur. Onu da şöyle yazıyoruz.
G çarpı gezegenin kütlesi, uydunun kütlesi, R kare merkezcil kuvvete eşit olduğundan R diyoruz. Dikkat edelim. Uydunun kütlesi sadeleşti. G gezegen bölü R V kare. Yani eğer R uzaklığı azalırsa hız artar demek. Yani K noktasındaki hız L'ye göre daha fazladır. Bu nedenle K noktasındaki kinetik enerji de daha fazladır. Birinci öncül doğrudur. Potansiyel enerjisinin en büyük olduğu nokta L noktasında. Toplam enerji değişmiyor. K'daki kinetik en büyükse potansiyel en küçüktür. L'deki kinetik en küçükse potansiyel daha büyüktür. Şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. MGH gibi, yani MGR gibi R artmışsa potansiyel enerji artacaktır gibi. Bu da pratik bir yöntem. Toplam enerjinin en büyük olduğu nokta M noktası değildir. Toplam enerji sabittir. Cevap C seçeneği. Bu testlerin en güzel yanlarından biri sınav sorularının kullanılması. Bu çok çok önemli. 8. soruyu çözüyoruz. 2018 AYT sorusu. Yerküre güneş etrafında birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle belirli bir yörünge izlemektedir. Şöyle çizelim şuraya. Şurada dünya olsun, güneş olsun, burada ise gezegen olsun. Dünya olsun yani. Şurada ve şurada. Her yıl bu yörünge üzerinde yer kürenin güneşe en yakın olduğu yer, yani burası 3 Ocak. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerin etkisi ihmal edildiğine göre büyüklüklerden hangileri 3 Ocak'ta 3 Haziran'dakinden daha büyüktür? Şurası da 3 Haziran olsun. Biraz önceki soru gibi aslında. Dünya güneşe yaklaştıkça potansiyel enerjisi azaldığından kinetiği artacaktır. Yani buradaki hız değeri V1, buradaki hız değeri V2'den büyüktür. Hangisi daha büyüktür demiş 3 Ocak'ta 3 Haziran'dakinden hangisi daha büyüktür? Çizgisel hızı daha büyüktür. Yer kürenin güneşe göre açısal momentumu. Açısal momentum değişmez arkadaşlar. Çünkü dışarıdan bir etki olmadıkça açısal momentum değişmez. Ya da şöyle düşünün.
Şurada uygulanan kuvvetin gezegene göre torku, güneşe göre torku sıfır olduğundan tork eşittir açısal momentum değişimi. Birim zamandaki açısal momentum değişimi olduğundan tork sıfırsa açısal momentum değişimi olmaz. Açısal momentum her noktada aynı büyüklüktedir. 3. Yer küreye güneş tarafından uygulanan çekim kuvveti. Aradaki uzaklık azaldığından çekim kuvveti daha büyük olmalıdır. Cevap D seçeneği. 9. soruya geldik. Yine bir AYT sorusu, 2021 AYT. Coğrafya bilgisi isteyen bir soru yine. Çünkü dünyanın dönüş yönünün batıdan doğuya doğru olduğunu bilmemiz gerekiyor bu soruda. Ara ara ÖSYM'nin böyle soruları var. Yani birkaç senede bir böyle arada eleyici bir zor soru koyuyorlar. Bu da onlardan biri bana göre. Çözelim. Ekvator düzlemindeki bir çembersel yörüngede yerkürenin dönme hareketiyle aynı yönde dolanan bir televizyon uydusu, Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre doğuya doğru hareket etmektedir. Yeryüzündeki televizyon antenlerinin bu uydudan kesintisiz olarak sinyal almaları için uydunun Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre gökyüzündeki konumunun aynı kalması gerekmektedir. Uyduya göre uydu ile ilgili sorunun düzeltilmesi için neler yapılmalıdır? Şimdi burada bir bilgi veriyor. Türkiye'den bakıldığında doğuya doğru gittiği gözlenmekte. Şimdi birkaç tane şey yazacağım. Birinci olayımız uyduların dönüş hızları. Bir uydunun dönüş hızını şöyle bulmuştuk. Gezegenin uyduya uyguladığı, bu gezegen olsun, burası uydu olsun. Gezegenin uyduya uyguladığı çekim kuvveti merkezcil kuvvetine eşit olduğundan buradan uydunun dönme hızını bulmamız gerekir. Onu bir bulalım. Bundan önce bulmuştum ama daha önce yine de yazıyorum. Gezegen, uydu, aradaki uzaklığın karesi, M uydu, V kare bölü R. Uydunun kütlesi gittiğinden, dikkat edin hız uydunun kütlesine bağlı değil. Uzaklıklardan biri sadeleştiğinden V eşittir evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü R. O zaman gezegen yakında ise hızı büyük. Gezegen uzakta ise hızı daha küçük olur. Şimdi gelelim diğer kısımlara. Şurada bir boş yer bulup hatta şunu sileyim. Çözüme devam edeyim oradan.
Biz buradan neyi öğrendik? Uydu daha yakında ise hızı daha büyük. Şimdi dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya doğrudur. Burası batı olsun, burası doğu olsun. Şimdi uydu şurada. Uydu şu noktada olsun. Eğer dünya dönerken, batıdan doğuya doğru dönerken, dünya üzerinde, Türkiye üzerindeki bir cisim uydu doğuya doğru hareket ettiğini görüyorsa, bu demek ki uydu daha hızlı gitmekte. Hızlı gittiği için bu noktada şu çizgi üzerinde olması gerekirken şu çizgi üzerinde oluyor. Daha hızlı gidiyor. Daha hızlı gittiğinden bize göre doğuya gittiğini görüyoruz. O zaman biz bu uydunun hızını azaltmamız gerekir. Hızını azaltmamız için de uydunun daha uzakta bir noktaya getirilmesi gerekir. O zaman aynı açısal hızla dolaşırlar ve biz aynı noktada görmüş oluruz. Bakalım şıkların hangisinde var bu? Uydunun kütlesi azaltılarak demiş. Uydunun kütlesine bağlı değildi. Uydunun kütlesi artırılarak yine ona bağlı değil. Uydu daha büyük yarıçaplı çembersel yörüngede dolanmalıdır. Evet, cevap budur. D'yi okuyalım. Uydunun daha küçük yarıçaplı olursa daha hızlı gider. Biz onu daha da doğuda görürüz. Bu olmaz. Uydunun aynı yarıçaplı yörüngede fakat yer kürenin kendi ekseni etrafındaki dönme yönüne ters giderse bu defa biz onu batıya doğru görmüş oluruz. Bu da olmaz. Cevabımız C seçeneğidir. Geldik 10. soruya. Dikkat edelim. 10. soru yine bir AYT sorusu. 2022 AYT. 8. soruyla çok benzer aslında. Yani bu soru tipi çok kullanılmış. Bunu bir incelemek lazım. Burada neye bakıyoruz biz? Bir, toplam enerji değişmiyor. İkincisi açısal momentum değişmiyor. Uydu güneşe yaklaştığında çizgisel hızı büyük oluyor. Kinetik enerjisi o zaman büyük oluyor. Uzaklaştığında potansiyel enerjisi artıyor, kinetiği azalıyor. Bilgiler bunlar. 10. soruyu çözüyorum. Yer küreye güneş dışındaki gök cisimlerin uyguladığı kuvvetlerin açısal momentuma ve hıza olan etkisinin ihmal edildiği durumda yerküre güneşin uyguladığı çekim kuvvetinin etkisiyle şekildeki gibi eliptik yörüngede dolanmaktadır. Yerküre A ve B konumundayken güneşin merkezine olan uzaklıkları R1 ve R2'dir. R1 uzaklığı R2 uzaklığından büyüktür.
Buna göre yerküre AB konumundayken Güneş yerküre sisteminin açısal momentumunun büyüklükleri LA, LB, yerkürenin çizgisel hızının büyüklükleri VA, VB arasındaki ilişki hangisinde doğrudur? Ne demiştik? Dışarıdan bir tork etkisi olmadığından, yani şu kuvvetin güneşe göre torku sıfır olduğundan açısal momentum değişimi sıfırdır. Yani açısal momentum her yerde aynı olacak. Bakalım şıklarda B ve C'de var. Şimdi çizgisel hıza bakalım. Güneşe yaklaştığında potansiyel enerji azalıyor. Kinetik enerji artıyor. O zaman güneşe yaklaştığında çizgisel hız artacak. Ya da momentumdan yapalım. Momentum çizgisel hız çarpı yarıçap dedik. Yarıçap ne kadar küçük ise çizgisel hız, çizgisel momentum o kadar büyüktür. O zaman R2'deki yani B hızı A'ya göre daha büyük olacak. Cevap C seçeneğidir.